Evet arkadaşlar, e, Küp Sohbetlerinin beşinci bölümünde Tolga Kaan Kantarcı ile birlikteyiz. Abi küp sohbetleri dedik de şu ana kadar hiçbir sohbette herhalde bir küp görünmedi. <laughs> İşte bu yüzden ben e,
Önemli olan küp değil, küpçü.
aynen. Sloganımız bu. Önemli olan küp değil küpçü. Tolga Kaan Kantarcı bizim şu an e, zamanında single rekoru vardı, daha sonra kırıldı. altı yetmiş altı mıydı?
Evet, Bursa'da.
E, sekiz otuz birde Eskişehir'de kırdığın averaj değil mi? Averaj da şu an sende. E, dokuzun altında bir tek Ahmet var diye biliyorum. sekiz doksan yedi mi öyle bir şeyde. Senin haricinde sana en yakın e, tek o. O da <laughs> gelmez yakın zamanda.
Bana Çınar, Çınar Sapık yapmadım.
Çınar yapmadı. on dokuz otuz bir var. dokuz sıfır bir vardı herhalde Barın'ın. E, dokuz, yani Çınar'a kadar iki üç kişi daha var. Çınar dört.
Barın'ın dokuz sıfır altı, dokuz sıfır beş, dokuz sıfır dört.
Bakalım neyi yoruyorsak. Ee, bu arada kendini tanıt.
Tolga Kaan Kantarcı, e, işte beş senedir küp çözüyorum yaklaşık.
beş senedir küpçü çözüyorsun.
Evet, küp çözüyorum.
Küpçüleri çözüyor. Biraz yaklaştıralım da ses gidiyor o taraftan. O yüzden ses olmasın.
Ama işte yarışmalara iki senedir katılıyorum.
Aynen sekiz doksan yedi Ahmet'in, dokuz sıfır bir Barın'ın, dokuz sıfır yedi Eyüp'ün, dokuz yirmi üç Ahmet Berkalp'in, Ahmet Çınar'ın ise dokuz otuz bir, dokuz otuz iki de Ömer'in. Yani en güzeli. Sana en yakın işte e, altmış altı salise ile Ahmet Guzel da kısmetse.
Yarım saniye falan var.
Şimdi bakalım sen şu ana kadar kaç yarışmaya katılmışsın? Onların hakkında bilgi de verelim.
Bir onu falan geçmiş.
on dört. Oğlum bayağı aktif yarışmışsın sen de be.
on dört. Ama F M C yarışmaları da var.
Sıkıntı değil ya. Burada normal bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane normal yarışma, dört tane de F M C falan. Ee, o zaman şeyi soralım. Kaç yaşındasın?
on yedi yaşındayım. Üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Biraz yüksek sesli de çünkü şey olmuyor. Üniversite sınavına hazırlanıyorsun. Yani on ikinci sınıfsın değil mi? Son sınıf. Hayalin neresi?
Yani sınava girelim de düşünürüz yani.
Sonra puanımız nereye yeterse.
Hayırlısı.
Hani bu para biriktirip de ondan sonra dolar durumuna göre ekran kartı almak isteyen çocukla aynı.
Dolar malum arttığı için sürekli. Yani aklında bir şey yok. Hiç hayalin yok mu? İşte astronot olacağım, ne bileyim, e, ilk uçan arabanın pilotu olacağım falan yok mu?
Yani var da
Bana kalsın, gizli olsun, sürpriz olsun, sürprizi bozulmasın, ne varsa var, söyle.
yani öyle çok net bir şey yok yani ama
Yaprak kıpırdamıyor ya. Neyse tamam. Küpe ne zaman başladın onu anlat.
e, iki bin on beşte yok oraya bak. iki bin on beşte
<laughs> Oraya bakayım ne var diye.
bir okul gezisi vardı. Orada otobüste bir çocuk çözüyordu.
Ahmet Yunus Kırçın mı?
Yok, Ahmet Yunus Kırçın değil, onu lisede tanıştım.
Ee, çözüyordu.
İşte ben de nasıl çözüyorsun falan dedim. Parmak hareketleri falan bayağı hızlı geliyordu.
O çocuk Einstein'dı falan. <laughs> Ee, sonra çocuk ne oldu? Vurdun mu çocuğu?
Sonra çocuğun ne oldu bilmiyorum ya. Sonra liseye başladım. Hiç görmedim ondan sonra.
Yapılanmış, paralel yapılanmış V C A çocuğu kaçırmış. <laughs> Bu arada e, Tolga sekiz yüz otuz bir Türkiye rekorunun sahibi averajda ama e, C F O P'la çözmüyor, R U ile çözüyor. Yani Türkiye'nin gururu, R U, değil mi? Bu işin guru.
Ru.
Gülme gülme. Burada bizim e, Koreli bir arkadaş var da. <laughs> İlk yarışmada Koreli diye herkes.
Şey var.
Sen bir de değil mi İngilizce cevap verdin birkaç kişiye.
Aynen, ben de İngilizce dört beş kişi İngilizce cevap verdim.
Şey, Cold Stone'da mıydı neydi?
Sonra Alex iş yapıyorlar.
Ali Kemal Özbek. Daha sonra bir ara kendisiyle sohbet ederiz de. Komik olaylar ya. Onunla ilgili şey yapacağız. Ru ile çözüyor. Peki neden Ru? O bize biraz onu anlatır mısın?
Ee, şimdi şöyle, ben yirmi saniyede çok takılmıştım. yirmi saniye falan.
Takılma bu tür şeylere.
<laughs> Sonra o yüzden bıraktım hatta. Bir, bir iki sene falan çözmedim.
Bir başladım ki Ru çözüyormuşum. <laughs>
Bir uyandım Ru çözüyorum.
Şey, Tolga Kaan Kantarcı bir sabah uyandığında kendini Ru'cu olarak bulur. <laughs> Franz Kafka gibi.
Sonra öyle internette e, Speed Cubing T R forumu falan vardı.
Sen onu yakalayabildin mi ya? Çünkü o kapalı çok oldu.
Okudum okudum hatta bir sabun olma rehberi falan vardı orada.
Copy paste e, Ege Demir vardı. Copy paste speed cubing, speed solving formundan bir tanesininkini copy paste çalıp Türkçe'ye çevirmişti.
O yani bayağı o.
Öyle o forumlarda falan geziyordum. İşte Ru daha iyi potansiyeli var falan diyorlardı. Ama dedim yani deneyeyim dedim.
Bir deneyeyim dedim.
Bir de farkımız olsun falan.
Gel şuraya geçelim. Çok gürültü var. Çok. Tebdili mekanda ferahlık vardır dedik de. Ah. Evet ya bak burası daha sessiz. Arkamızda rahat.
Yani nerede kal?
Ru'ya bir e, şans vereyim dedim.
Ama öyle çok bilinçli bir geçiş değildi yani.
Maksat Ru olsun, torba olsun. <laughs>
Ben bile anladım.
Ne zaman başladın Ru'ya?
İşte e, ne zaman? Bir sene çözdüm. Başladıktan sonra bir sene çözmedim. Ondan sonra bir Ru öğreneyim falan dedim.
Hı hı.
Sonra işte liseye başladım. Ahmet Yunus vardı. Ee, okul grubunda falan yazıyordu. İşte küp çözen var mı, küp çözen var mı falan diye. Ee,
Niye bakıyorsun oğlum kitaplara? Tamam. Ee, İstanbul buluşmasındayız da yine küpçü buluşması burada.
sonra işte ha,
Arkadaşlar var o yüzden. Evet.
sonra işte Ru çözüyorum diye bayağı şaşırmıştı yani. Onu hatırlıyorum.
Aa dedi mi?
Evet.
<laughs> Şaşırmış dediği arkadaş şu arka, arkada oturuyor. Aha.
Sonra işte onunla bir rekabetimiz oldu falan.
Çok uzun sürmemiştir. <laughs> Ahmet Yunus kaç dakikada çözüyor? on altı on yedi falan. Saniye dakika değil.
İşte çalışmıyor yani.
Ama onun olayı zaten eğlence ya. Eğlencesinde olayı fark ediyor. Peki ilk yarışman senin Marmara Spring'ti.
Marmara Sprint evet.
Kaç saniyede yapmışsın orada?
Ee, üç çarpı üçte on iki saniye on üç saniye bir averaj yapmıştım.
Bakalım. on iki otuz yapmışsın. Finale kalamamışsın.
Evet.
Yok, on üç seksen iki yapmışsın. İlk turda on iki on altı seksen yapmışsın. İkinci turda on üç seksen iki yapmışsın.
on üç mü yapmışım? on iki single'mış doğru.
Single single.
Tek elde de yirmi bir falan yapmıştım.
Aa bir de tekel var doğru. Asıl olayı tekel.
Evet, Ru'nun olayı biraz o aslında.
Senin olayın da o yani. Tekelde Türkiye rekorunda o kadar iyi ki şöyle söyleyelim. Aynen. Bu olayın tekeli bu. Tekelinde. Ee, şöyle söyleyelim. dokuz yirmi altı saniye single'ı var. on bir altmış yedi saniye averajı var ki averajı dünyada kırk altıncı. Avrupa'da on altıncı sırada, o zamanlar yirmi ikiye falan mı düşmüş?
O zamanlar Avrupa'da on bir on iki falandı.
Dünyada otuzlarda falandı. Ee, single'ı da dünyada yetmiş yedinci yani iki, ilk yüzde.
F M C'de de elli dördüncü dünyada. Single'da yirmi iki.
F M C Single'da aynen. Biraz <laughs> şansa gelmişti ama.
Abi boş ver, averajın otuz üç. Yani tek elde bayağı iyi. Ee, peki tek eli çalış... Sen çalışmıyorsun şu aralar bildiğim kadarıyla.
Evet. İşte üniversiteye hazırlık falan derken küp kaynadı biraz.
Kaç derecede kaynıyor? Kaynama noktası kaç?
Ya çözelti belli.
Çözelti. Küp neydi? Küpün çözelti olduğunu açıkla bize. Çözeltinin ne olduğunu açıkla ve küpün çözelti olduğunu açıkla. Hadi. Çözelti neydi?
Çözelti emektir.
Çözelti bir çözünen ve bir çözücüden oluşan karışıma çözelti denir. Doğru mu?
Doğru.
Hatırlamıyorum ben, sallıyorum şu an. İnşallah doğrudur. <laughs> Yani ben o çözelti adını duyalı o kadar uzun süre oldu ki e, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nda o isimler geldi hatırlıyorum. Bu kaç sene oldu ben lise üniversite sınavına gireli.
Onu benim nereden geldi?
Ha?
Ben
Çözelti dedin. <laughs> Bu arada kaynatmam. Küp çözmüyorsun bu aralar. Peki Bursa yarışmasına geleceksin. Şu an averajın kaç?
şu an işte sub dokuzdu üç çarpı üç ama en son bir çözdüm. on falan çıktı. on, on saniye falan.
Güzelsin.
Ama ısınırım yani.
Bursa'da ıs- ısın yani, zaten iki hafta kaldı Bursa'ya. Değil mi? Önümüzdeki hafta sonu değil. Şu an ayın kaçındayız? Bu videoyu bu arada on sekiz Ekim'de çekiyoruz.
on, on sekiz.
Gerçekten Bursa yarışmasından tam iki hafta önce. otuz bir Ekim'de Bursa'dayız. Yani on üç gün sonra sen Bursa'ya geliyorsun.
Evet geliyorum.
Muhtemelen iki bin yirminin son yarışması Bursa, bir aksilik çıkmazsa aynen.
Bir aksilik çıkmazsa.
Şu beyaz binayı görüyor musun? Garip duruyor. Ekstra uzamış. Sanki tepesinde ekstra bir konteyner koymuşlar gibi. Konteyner mı o?
Evet evet, konteyner kapısı falan var.
Çok garip yani, bir kafenin beşinci katına çıktık.
Çıkamadık.
Ruhumuzu teslim ettik ya. Yokuş bir de merdivenler dik. Demek e, şey yaptım. Peki tekelde çalışıyor musun? Ha, tekel zaten birincilik sende. Kimse sana yaklaşamaz. Türkiye'de mesela bir skorlara bakalım tekelde. Ondan sonra şey yapalım.
Elif abi vardı sanki on dört saniye falan.
Ya şimdi on bir saniye on dört saniye diyorum o yaklaşana kadar. Average'e bakalım. on bir altmış yedi sende, on dört sıfır beş onda, on altı sıfır dört Samir'de. Aa, Samir değilmiş. on altı elli dokuz Çınar. beşinci sırada on altı yetmiş dört Burak Erdil. Mert varmış on yedi sıfır beş. Oha, biz bayağı tekelde sub yirmi bayağı varmış be.
Ama yine sen sub on single average yapabilir misin?
Sabon yani şu an zor ama çalışsam yaparım yani.
Peki üniversiteye girdikten sonra daha çok çalışmayı düşünüyor musun bu konuda? Yani e, kendini geliştirmek mi? Çünkü üniversite artık bu konuda şey olmaya başlıyor. E, biraz işi yokuşa sürmeye başlıyor.
Yani tabii düşünüyorum ama hani kendimi zorlamamaya da çalışıyorum. Yani içimden gelirse çözüyorum. Öyle diyeyim yani.
Canın sağ olsun ya. Peki ilk yarışman Marmara Spring'de. Ee, Marmara Spring'de keyif almış mıydın? Çünkü ben hatırlamıyorum seni. Gerçi Marmara Spring çok kalabalıktı. Çok kimse hatırlamıyorum da.
Şey hatırlıyorum ya şey e, ondan sonra İzmir yarışması vardı.
Back to İzmir, evet.
Orada hani hatırladım yani. Öyle.
Hatırladım ben.
Evet. İsim, isim hafızam iyiymiş yani.
Hatırlamış mıyım? Oğlum isimleri ben tek tek kontrol ediyorum. İsimlerden unutmam. Hele o dönemler yarışmacı şu an şöyle senin geldiğin dönem zaten bizim yarışmacı sayımız iki yüz falandı. Ondan sonra biz bayağı çalıştık. Şu an beş yüze çıktı. Toplam yarışmacı şeyimiz L C'deki şu an artık isimler karıştı çünkü bir de soyadlar birbirini tekrar etmeye başladı. İsimler birbirini tekrar etmeye başladı. Örnek vermek gerekirse ee, İskender Aznavur, tamam mı? Salladım şu an. İskender adında yarışmacı da geliyor. Aznavur soyadlı yarışmacı da geliyor. Tamam mı? Ve şu an karışmaya başladı. Mesela şu an şuradan bilmem ne avukat var mesela Gözde Tuna, salladım. Erkek adı vereyim örnek. Bu ne be? Mesela Orhan Göktepe.
Cem Boz
Cem Bozkurt hangisi? Karşısı mı? Harbi Cem Bozkurt mesela.
altındaki
Cem Bozkurt da geliyor, Cem Tuna da geliyor, Cem e, Cem Bey de geliyor, tamam mı soyadı? Ama soyadı Bozkurt olanlar da geliyor. Artık gitgide karışmaya başladı. Aynı ad soyadda kişiler var galiba bizde. Artık o da olmaya başladı.
olabilir abi.
Benim kafa gitti iyice. Hani sinirlerim bozuldu, o yüzden <laughs> şey yapamıyorum. Hatırlayamıyorum. O zamanlar yani yeni yeni bir de yaşlı da değildim. Şu an yaşlandım. Gençliğimde ben unutmazdım. İlk yarışmanı anlat bize, duygularını, heyecanlarını.
Ya işte e, heyecanlıydım tabii ama hani çok da biraz çekingen olduğum için genellikle Ahmet Yunus'la onunla beraber dolaşmıştım yani.
İlk yarışmada ben sana bir iş kitlemiş miydim?
Ee, bir telefonu Can abiye götür falan demiştim.
Hangi cana?
Ee,
Büyük mi?
bilmiyorum orada iki tane cam vardı.
Öbür cana abi diyor.
Masaya masaya koydum diye aldı, hatırlamıyorum.
Allah Allah. İlginç. Bağırma lan. Bir daha mı kitapçı? Can, bir daha mı kitapçıya gidiyoruz? Ne için? Aynı kitapçıya mı? Hangi kitapçı? Aa, selam söyle.
Sahaflara mı gideceksin?
Peki yarışmaya ilk defa katılacak arkadaşlar izleyecek seni. Anlat bakalım. Yarışmaya katılmalarında hani katılsınlar mı yarışmaya, ilk yarışmada neye dikkat etsinler? Özellikle çoğu kimse süresi iyi değil diye. Sen şimdi rekortmensin ya. E, süresi iyi değil diye katılmaktan çekiniyor. Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Ya katılsınlar tabii. Ben katıldığımda da hani sürelerim kötü değildi ama ben ilk fırsatta katıldım yani. İstanbul'da yarışma çıktığında direkt kay, e, kayıt yaptırdım yani. Bu konuda çekinmesinler. Çünkü burada küp buluşması yaptık. Küp çöz, kimse küp çözmüyor.
Ha, cidden öyle ama ya şu an küp buluşmasında.
Küpe bakan yok yani çok. Burası daha samimi bir ortam yani.
Bu ortama gelebilmek için yarışmalara gelmeniz gerekiyor. Öncelik bu. Herkesi bu ortamlara kabul etmiyoruz. Zaten e, küpçü buluşmaları gizli bir şekilde planlanıyor. E, Illuminati konseyi gibi. Tapınakçılarız biz. Tapınaklarda bu olayı şey yapıyoruz. Böyle giyip maskelerle ey yüce dost küp buluşmasını düzenleyelim, böyle oylamayı açıyoruz. Bu şekilde ayinlerle bilir kendisi.
Bir de küp, küp destanı var.
<laughs> Bozküp destanı. <laughs> Neydi o ya? Dur bulacağım bulacağım. Instagram'da. Bozküp destanı.
Bir de Among Us da mı var?
Geçen yükledim ya. Biraderimdeydi şeyimdeydi.
Biz onu oynayacaktık değil mi?
Tabu oynarız. Bundan sonra tabu oynarız. İşte buluşmalarda küp dışında birçok şey yapıyoruz. Yarışmalarda da bu arada şu korona döneminde azalttı. Korona bitince tekrardan döneceğiz. Ee, yarışma araları mesela cumartesi ile pazarı bağlayan akşam, cumartesi akşam biz tabu oynarız ya da birkaç farklı oyun oynarız, sohbet ederiz, şey ederiz. Küp e, olayını ben mümkün mertebe yarışma dışında azaltmaya çalışıyorum. Bozküp destanı şeymiş, bir tane sormuş. İsok Reis, senin tek delege olmandaki sebep ne ve nasıl başladı bu serüvenin? Yıllar yıllar evvel de, evet dinliyorum demiş. Türkler Anadolu'ya ilk girdiklerinde Alparslan dedi ki bir cengaver çıkacak ve dağılan küpçeleri toplayacak. Destan oldu hatta bu. Bozküp destanı. <laughs> Çok güzel uydurmuşum ha. <laughs>
<laughs> Evet, senin doğaçlama yeteneklerin.
Her zaman. Ee, ilk yarışmaya gelecekler, yarışma çekiniyor ediyorlar. Sen de mesela çekingen birisin.
Evet, ben de.
Burada şey yapabilir. Sen keşke şunu yapsaydım, etseydim dediğin bir şey var mı? Pişmanlığın. Keşke İskender abi daha önce tanısaydım dışında. Çünkü o evet herkesin istediği bir şey.
Yani keşke daha iyi küple gelseydim. Bir tek o aklıma geliyor şu an.
Daha iyi küpleme.
Evet.
Ne alaka be?
Ee, işte küp sorunu çıktı falan çözerken.
sekiz otuz birde mi?
Yok, sekiz otuz birde değil, ilk yarışmamda.
He, genel olarak ilk yarışmada tamam yani.
Sen genel olarak.
Genel olarak bir pişmanlığın var mı? Küp şeyini.
Yok yani öyle çok öyle düşünmedim.
Yani gelin yarışmalara diyoruz. Yarışmalara geldikçe gelişiyor bunlar. Yarışmalara gelmese bu kadar gelişemezler.
Bir rekabet edecek biri çıkıyor.
Gerçi rekabeti aldım biraz götürdün sen de. İnşallah o da çıkacak yakında. Şu an Çınar şu an en e, potansiyel anlamda rakip benim gözümde. Bu hızlanma eğrisine baktığımda e, Paraçokomel eğrisinde. Biliyor musun Paraçokomel eğrisini? He? Cem Yılmaz'ın bir e, skecinde var Paraçokomel eğrisi. Neyi benden almışlar?
Yemek olan İskender, yemek olan.
Zıkkım zıkkım. Onun dışında.
Çınar diyorduk.
Çınar ha.
Ç- Çınar geçer bence zaten seneye falan.
Şu korona olduğu için bir sene olur. Ne oldu?
Daha burada mıyız?
Buradayız. Ne oldu ki?
Kahve alacağım.
Al al ya.
Abi bir latte alabilir miyim?
Latte.
Diyorduk.
Priz varmış, telefonu şarj edelim. <laughs>
Two latte.
Bir gün size bir fıkra anlatayım, dinleyin. Siz de dinleyin. Bir gün e, Temel şeyde, neydi onun adı? İngiltere'ye gidiyor, tamam mı? Otele yerleşiyor budur. Arıyor resepsiyonu.
Sabah anlat, sabah anlattım.
Tuti tu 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 diyor, tamam mı? Tuti tu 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 diyor, tamam mı? Abi anlamıyorlar. Tercüman çağırıyor, odur budur birçok şey olur. Anlamıyor kimse, tamam mı? Ne oluyor falan filan. Ee, işte Türk Büyükelçiliği araya giriyor, konsolosluğu giriyor, tercümanlar falan getiriyor. Demek istediği şuymuş. iki yüz yirmi ikiye iki çay. Two T two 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 two. Demin senin an şeyde o, o aklıma o geldi. Madem uçma bilmiyorsun, <laughs> niye itlik ediyorsun? Değil mi? Geçti. Ay aman gülme.
Nereden geldi o ya?
Demin bir şey kestim, tu bir şey dedi, tamam mı? Ondan ben seninle konuşan aynı zamanda her tarafı da dinliyorum.
Two latte.
Hani bendeki yapay değil, orijinal zeka olduğu için o akışkanlığı, kreması.
Kahve gelince de ki ben size çok geç demeye çalıştım.
Aynen.
Kahve istemedim de.
He, tuvalet demiş, ben de şeysin.
Ama para yazmayın de yani. Ben bunu istemedim.
Neyse. Ee, peki uzun vadede veya kısa vadede planların ne var?
Yüzüne at adamın.
Akşam olsa da yatsak dışındaki bir şey. <laughs>
Yansın geceler.
Kahve bile içmiyorsun yatmak için.
Ya işte tekelinde bir daha dünya şeyi ilerleme planlarım vardı ama onu
Bir en
Seneye gidelim
devam edeceğim yani.
kodayı, on ikinci derecede ikinci en kodayı.
mi dünya şampiyonasına?
Olabilir yani.
Gidelim, orada ben bir kişi, iki kişiyi döveyim, ben bir stres atayım.
A üzeri on iki
<laughs>
<laughs> Alırlar mı?
artı A X üzeri on iki artı B X üzeri on artı C X üzeri on artı D X üzeri on.
Niye almasınlar? Organizasyona giremeyeceğimle ilgili bir ban yok. Benim yarışamayacağımla ilgili bir ban var.
Pistol'de sen varsın diye çıkartmışlar mı? Öyle bir
Hayır.
Neyi?
şey mi vardı?
on ikinci dereceden denklem.
V C Instagram'ını bizim displayleri sordular. Anlattım. Paylaşmışlar. Sonra ben olduğumu anlayıp story'yi silmişler.
Artı B
<laughs> Gerizekalılar ya. V C aşırı derece gerizekalı olmaya başladı. Bir ara sadece V C'ye giydireceğim bir video çekeceğim de müsait vakitte.
artı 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 artı. Hocam niye polinom ikinci derecede?
I Q özürleri doldu artık orası ya. Hele o kol Goodwill var ya. <laughs> Yani
Ben polinom ikinci derecede.
Ron falan vardı en başta.
Ron kurucu en baş değil. Ron zaten. Ron çok iyi bir şey. Zaten geçen hafta buradaydı Ron. Biliyor musun onu?
Evet evet sen
Geçen hafta biz bir iki üç gün Ron'la takıldık bayağı şey. Biz eski dostlarız ya, kankalarız Ron. Dur bakayım fotoğraflar vardı. Birkaç fotoğraf çektiydim de.
A kare artı B A artı B'nin karesi mesela.
Şey yaptık.
bir kanıt istedi abi.
Ha. Albümler, kamera. Allah Allah, nerede bu?
X kare artı beş x. Yok, x kare artı on x artı beş.
WhatsApp'ta dur.
Olmuyor, gruptan bak.
Bu son fotoğrafımız. Ron giderken işte çektiğimiz. Görünüyor mu bilmiyorum.
Yok yok.
Yan çevir de. Tam Ron'un yüzü görünüyor.
Fonksiyon ve log.
Vallahi.
Logaritma.
Ha. Tamam. Bu işte son şeyimiz.
Peygamber devesi.
Bu ne? Ron'un beni beklerken. De beraber oyuna gitmiştik. Benim elime de haçı tutuşturmuşlar.
Sen duvarlardan geçerken sonra diğerler
Sanırsın e, şeyin <laughs> beraber oyuna gittik. Kaçış oyunu da.
Bu arada
Kaçış oyunu seviyor. Bir de saç kestirmeyi seviyor. Ee, böyle
Senin o YouTube'da bir şeylerin vardı. Escape bilmem ne falan.
Escape Planet.
hayvan kadar hayvan.
Ha, orada çekelim.
Bir ara görmüştüm de.
O tür şeyler. Ron da o oyunları seviyormuş. Başka bir oyun bulduk Beşiktaş'ta, ona gittik. Fena bir oyun değildi ama Türkiye'nin en iyi oyunu iddia ediyoruz, en iyi bulmacalar bizde dedi. Ee, daha iyilerini gördüğüm için maalesef şey yapamıyorum ama neydi? Anahtar Oda falan diye bir oda galiba. Anahtar Oda diye hatırlıyorum. Linkini unutmazsam aşağı koyarım. Gitmek isteyen için güzeldir. Hani oyun fena değil. Gayet de güzel bir takım olduk orada. Hani beraber e, oyun ilk defa oynuyor olmamıza rağmen gayet güzel bir ekip olduk. Ron'un ve e, sevgilisinin tecrübesi fazla. Tamam mı? Bayağı Ron altmış tane falan oynamış herhalde. altmış olması bir kırkı geçkin. İşte sevgilisi bir on on beş tane oynamış. Ben de kaçış oyunlarında çalıştığım için oyunlarla ilgili genel şeyi bildiğimden dolayı çok güzel bir takım oyunu yaptık. Bir iki yerde beşer dakikadan takıldık. otuz beş dakikada çözebilirdik. Rekor otuz dakikaymış. Hani bir tarafta şöyle söyleyeyim. Anahtarı bulduk. İçeride bir kilit kalmış, onu gözden kaçırdık. Öyle bir sorun oldu. Ve en sonunda bir şeyin kendisi sorunlu mekanizma. beş dakika mekanizma açılmadı.
Abi sen nesin ya?
Yani bayağı mekanizma beş dakika açılmadı. beş dakika sonra açıldı. Hani on dakika bizden e, bağımsız gibi bir şey.
Oyun hatası.
Yani beş dakika evet bizim hata değil de onu bulsak beş dakika daha kısa olacak. otuz beş dakika bir sürede bitirebilirdik. kırk beş dakika da fena değil. Öyle işte onunla şey yaptık. Genel olarak ee,
Ben de görmeyi
Ekran karardı.
kamera niye gitti? Yok, yirmi dakikayı geçtiğimiz için herhalde şöyle bana odaklayayım. <laughs> Genel olarak var var zaten bu telefon ilk videosu bu.
Yer var değil mi telefonda?
<laughs> Telefon anneannemin telefonu, benim değil. Şu an bir hafta işim var, onu şey yapıyorum. Bir hafta sonra vereceğim. Yeni telefon aldık kadıncağıza. <laughs> Eski telefon çok eskidi artık. Dedik yeni telefona geçsin. Ee, Tolga Kaan Kantarcı'yla
Ne kadar kalacağız burada?
Abi yarım saat falan.
küp sohbetlerimiz bu kadar. Sormak istediğiniz soru varsa aşağı yazın. YouTube'da kanalım var mı?
Kız halini göstermeyecek.
Ee, var da çok video yok yani.
Video var mı? Ne üzerine video var?
Ee, Ecevit, Ecevit abi finalleri çekiyordu. Onlar var bir tek.
Keşke kız olsa.
Yani finalleri çekiyordu ya, averajlar var.
Neyse girersin bu yorumların altında. Seninle ilgili soru bulursan cevaplarsın, olur mu?
Kız halimi gördün mü benim?
Olur tabii, cevaplarım. Yani ce- cevaplarım tabii.
He? Tamam, cevaplarsın. Onun dışında diyeceğim bir şey var mı?
Emin herkese gösterdim.
seksen milyon seni izliyor.
Görmek ister misin?
Vardır ya öyle seksen milyon. Parmaktan sonra vardır. Mehmet Ali Erbil.
Merak ettim öyle söyleyince.
Var mı diyeceğim?
Ama bak sonra aşık falan olma ha.
Tek el çözüm.
Tek el çözün de Tolga'nın tek elinden kurtaralım.
Vallahi.
Bu videoda sanırım bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ne yaptık ettik yine yirmi altı dakikayı devirdik.
Gösterdim çocuklar ya.
İyi seyirler.